Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İlçe Başkanlığı olarak dört yıl boyunca görevimizi ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte fedakarca ve sorumluluk anlayışımızla ve en önemlisi siyasetimizi ilke ve değerlerle yapmaya her zaman özen gösterdik. Gelinen bu aşamada yürüyen il kongres, kongres sürecinde siyaseti değiştirmek, toplumumuzu özgürleştirmek, Cumhuriyet Halk Partisi örgütünü siyasetin merkezi haline getirmek için bir kadın ve bir anne sorumluluğu ile bugün karşınızdayım. Çıktığımız bu onurlu yolda siyasi yapılanmamızda gerçekçi, samimi, saydam, hesap verilebilir, saygı anlayışı ile kolay olanı değil, doğru olanı yapmaktan yana olmak en büyük hedefimiz olacaktır. Ülkemizde şu anda bulunan siyasi tıkanmışlığın açılması için halkın sorunlarına doğrudan temas etmek ve parti çalışmalarının ana merkezinde olmak olmazsa olmazımız olacaktır. Özü itibariyle siyasetimizde emek, çalışkanlık ve halka hizmet en büyük sözümüz olacak ve bunu sadece merkez ilçede değil, tüm ilçelerimizde örgütlerimizle birlikte başaracağız. Bir kadın ve en genç aday olarak kadın hakları ve gençlik örgütlenmesi en hassas olduğumuz konuların başında gelecektir şüphesiz. Hepinizin umudu, hepimizin umudu gençliktedir. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti, kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk tarafından gençliğe hitabı ile gençlere emanet edilmiştir. Onun içindir ki, ilkelerimiz olan altı okun temel prensiplerine sıkı sıkı sarılarak ve bu prensiplerin çizgisinden kopmadan çalışmak temel sorumluluğumuz olacaktır. Cumhuriyet Halk Partisi ülkemizin yüz yıllık umudu ve çınarıdır. Hiçbirimizin bu çınara kişisel problemlerimiz, hırslarımız ve egolarımız için yön verme lüksümüz maalesef olamaz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tapusu sadece ve sadece Anadolu ve Rumeli Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nden Sivas Kongresi'nde oluşmuş ve Mustafa Kemal Atatürkçe tescil edilmiştir. Partimizde bugün itibariyle üç adayımız benimle birlikte il başkanlığı seçimi için net tavrını ortaya koymuştur. Öncelikle diğer iki adayımıza sonsuz başarılar diliyorum. Hiçbirimizin birbirinden üstünlüğü veya altlığı tabii ki yok. Hepimiz Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayıyız. Böyle nitelemek ve siyaseti karşı, karşılıklı saygıyla yapmak bence esas olmalıdır.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne hizmetim boyunca hiçbir kimseyle şahsi problem içinde olmadım. Şahsi problemlerimin olmadığı gibi de mevki ve makamlar için birbirine benzemez denklemlerin bir köşesinde olup benliğimin, ilkelerimin sıkıştırılmasına müsaade ederek bugüne kadar bir yere gelme gayretim olmadı. Emeğime, çalışkanlığıma, hakkıma ve partime güvendim. İşte tam da bugün bu nedenden dolayı bu yarışın içinde ben de varım. Üyelerimiz ve delegelerimizle konuşarak ve görüşerek kamuoyunun Cumhuriyet Halk Partisi'ni Türkiye'nin sigortası olarak gördüğü bu kritik süreçte tek gayesi siyaset üretmek, örgütümüzü güçlendirmek, hedef büyütmek ve başarmak olan birisi olarak bu mücadelede varım. Partimizin umudu örgütlü, demokratik, siyasi mücadelededir. Tüm bunlar varsa umut vardır. En büyük umudumuz ise yerelde ve genelde iktidar olmaktır. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Sürecimizin partimiz ve ilimiz adına hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar katıldığınız için teşekkür ederim.
Berna Başkanı çıkmış olduğu bu yolda kutluyorum. Üstün başarılar diliyorum. Almış olduğu bu kararın kendisine, ailesine, Cumhuriyet Halk Parti ve ilimize hayırlı olmasını diliyorum. Ve Allah utandırmasın diyerekten ilk vurguyu yapmak istiyorum.
Melih'ciğim çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın. İyi ki varsınız.